Her şeyden önce bu video diğerleri gibi olmayacak. Zira Çıplak Vatandaş onu normal bir biçimde konuşamayacağım kadar yakın. Çıplak Vatandaş bir Kibar Feyzo değil. Buradan on binlerce kilometre uzakta, içinde yaşadığımız toplumdan tamamen farklı bir yerde başka bir macerayı anlatmıyor. Çıplak Vatandaş burnumuzun dibini ve hatta içinde yaşadığımız durumu anlatıyor. Hatta bir bakıma içinde bulunduğumuz durumdan daha iyisini anlatıyor. Zira bu film çekildiğinde bir vatandaşın geçim sıkıntısı nedeniyle sokakta çıplak koşması üzerine bir film yapılacak kadar beklenmedikti. Ancak günümüzde sadece ekonomik sıkıntılar yüzünden binlerce kişi intihar ediyor. Yine de biz bir şekilde konumuza dönecek olursak. Çıplak Vatandaş sadece günümüz standartlarına göre değil, çekildiği zamana göre bile oldukça kötü bir film. Böyle deyince yanlış anlaşılmalara çok müsait oldu. Benim demeye çalıştığım şey gerek kamera açıları gerekse de genel montajıyla bu o kadar eksik bir film ki. Yani sanki Space Odyssey bundan tam 17 sene önce çekilmemiş gibi. Yahu ses miksajı o kadar kötü ki filmin güzel olan iki tarafından birini, oyunculuğu neredeyse tamamen alıp götürüyor. Ses miksajı deyip kafanızı karıştırdıysam kusuruma bakmayın. Benim demek istediğim 1 saat 20 dakikalık tamamen sessiz bir filme dublajlanmış 30 saniyelik küçük repliklerdi. Ancak bütün bu olumsuzluklara rağmen Çıplak Vatandaş'ın öyle bir özelliği var ki bütün bunları alıp götürüyor. Çıplak Vatandaş edebi anlamda o kadar dolu bir yapım ki eğer bir kitabı olsa Dönüşümle kıyaslanabilirdi bile. Zira bu film sadece yokluk çeken bir vatandaşın soyunup sokağa fırlamasını anlatmıyor. Bunun öncesinde ve sonrasında toplumun nasıl dönüşüp değiştiğini gözler önüne seriyor. Yok hamam böceğiymiş, yok kemanmış. Sen gördün mü hiç Türko vergisini o s**er adamı? Ulu komşu, fabrikatör ve hatta figüranların replikleri o kadar iyi yazılmış ve kurgulanmış ki az önce saydığım bütün dezavantajları alıp götürüyor. Ve geride sadece Türk sinemasının en nadide eserlerinden birini bırakıyor. Dolayısıyla efendim bana da söyleyecek pek bir şey kalmıyor. Yine de ben içimi dökebildiğime pek bir memnunum. O zaman söyleyecek pek de bir şey kalmadığına göre görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.